Baila que baila la luna, baila que baila mi amor. Tengo la grande fortuna de estar en tu corazón. Baila que baila.
Taner Takipte'den herkese sevgiler, saygılar, hürmetler sayın seyirciler. Evet, bu hafta neredeyiz sayın seyirciler? Evet. <laughs> Laptop'tan bakın ne çıktı. Ürdün'ün başkenti Amman'dan sevgiler, saygılar, hürmetler sayın seyirciler. Görmüş olduğunuz gibi şu anda, şu anda neresiydi burası? Ceres miydi? Ceras. Ce, Ceraş. Ha, Ceraş, Ceraş. Evet, Ceraş'tayız. Burası Romalılar yapmış zamanında sayın seyirciler. Anlatacağım. Burası da ne? Meydan. Hani bizde nasıl böyle Taksim Meydanı var. Taksim. Taksim Meydanı var. Sultanahmet Meydanı var. Burası da o zaman Ceraş'ın, Ceraş'ın meydanı. Bir diyemiyorum abi Ceraş. Ben ne olacak o? Ceraş. Ceraş. Ceraş Arapçası. Ceraş. Abdül Ba'dül Ba'lul. Tabalat Ma'lul. Polis de gelir mi? İzin de almadık. Kaçak çekiyoruz. Bizim işimiz hep kaçak. Polis bir yakalasa var ya gideceğiz. Tam da meydandayız. Şurada da polis oturuyor ama Allah'tan görmüyor. Güneş ya. Güneşte polis şey çıkmıyor. Piyasaya çıkmıyor. Anlatacaktım. Ha gel. Esas olaya gel. Şimdi Amman nereden gelmiş değil mi? Amman. Burada eskiden kimler yaşıyormuş biliyor musun? Milattan önce böyle Nebatiler. Bu Nebatilerin işte o zamanın dönemin kral mı artık onlar neyse onun bir çocuğu varmış sayın seyirciler. Çocuk bir haylazmış, bir haylazmış, bir haylazmış. Hani bizde nasıl böyle çocuklar gider böyle hani daha ehliyet yaşı gelmeden babasının cebinden anahtarı alır, arabayı kaçırır. Bu da tabii o zaman <laughs> milattan önce araba ne gezer? Atı kaçırıyormuş babasının. Eğerini alıyormuş, atıyormuş, kaçırıyormuş. Çocuğu gördüler mi? Aman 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 diyorlarmış. Böyle bak aman aman aman. O geri aman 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 aman. Al buranın ismi aman olmuş. Ya. Acele etme, oradaki düğmelerle oynama. Oğlum ileri basma ha. Basıyormuş gibi bana bak. Bak Allah neler yapıyor. Kameraman bizim Arap. Kameraman kalktı maktı. Gülme oğlum, kamera titriyor. Eyvah eyvah. Gel bana gel. Yavaş gel. Öyle hızlı. Bak. Herif tabii kameraman uzaylı. Öyle hızlı gelinmez oğlum. Yavaş yavaş gelin. Nasıl yavaş gittin yavaş geleceksin. İzleyicinin başı döner öyle. Evet. Burası gladyatörlerin, gladyatör diyorum bak. Gladyatörlerin, <laughs> ay diyemedim. Gladyatörlerin kavga ettiği yer. Evet. Sonu neyle bitiyordu? Ölümle. De evet. Kavga ediyorlar. Görebiliyor musun adamları? Bak heh, bunlar da çakma Romalı. Çakma.
<laughs> Bunlar gerçek değil. Ceraş.
Jerash, yes.
Ceraş.
Jerash.
Ceraşe.
Jerash. This uh,
Ha.
Bedouin camel bone.
Kemal.
Yes, yes, camel bone.
Kemal. Ha, bak.
Bedouin, Bedouin, Jordan.
Bittin. Bittin.
Sì, osso di cammello.
Simarebetto, caparetto, mamma male.
Cosa, cosa vuol dire?
Caparetto, coparte, momorte.
Non capito.
Eh, bak, bak, capito, sipito.
E tu, e tu non parli niente.
Bak, bak.
Non ci credo tu parli italiano.
Camarato, o cono co cochito, mia ciò mi fatto. Era stromosotti, si paremetto.
Questo, questo no italiano, no italiano.
Bak, italiano, sapetto.
No, no.
Caparto, mosoretto, caparto.
No italiano. Tu, allora, allora, tu, tu parli, tu parli piano piano.
Manzore. Manzore. <laughs> Piano, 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 piano.
Tu, tu parli piano piano.
Sanape.
She's you said slowly, slowly.
Sanape.
Sanape, no, no understand Sanape.
Sanape ya. Sanape bir tek İtalyanca sanape biliyorum sayın seyirciler. O da hardal. Sanape hardal demek.
One, three.
Evet. Free.
Yes.
Free.
Three, three.
Hadi.
Tres, tres.
Evet. üç liraya satıyor deve kemiği. Evet. Almak istiyorsanız geleceksiniz buraya, deve kemiği alacaksınız sayın seyirciler.
Bedouin original.
E, orijinal.
Yes, original.
Çakma yok. Çak, çakma değil.
Bedouin.
Çakma.
No, not fake.
Ha.
Original, original.
Orijinal ha.
Original, not ma, no chatma.
Çakma.
No chatma.
<laughs> Thank you very much my friend.
Welcome.
Şükran. Şükran.
Come.
İşte sayın seyirciler, arkamda görmüş olduğunuz yer neresi biliyor musunuz? Amman'da, Amman'da yani Ürdün'ün başkenti Amman'daki Old City. Yani bakın bak, İngilizceme bak, Old City yani Eskişehir.
Peki.
Ya. Old City dedik ama ismi nedir buranın beyefendi? Bir dakika şimdi öğreniyoruz. Buranın ismi <laughs> tabii. Ya anlattık da buranın ismi. Kime selam? Cebel Kala. Evet, buranın ismi sayın seyirciler Cebel Kaba. Kala. Gel baba gel. Gel kam. Gel. Adam bizim rehberimiz adam gel. Baba söyle local name. What is it?
This name is Jabal al-Qal'a.
Ne? Dur şimdi Allah'ım. Ce, ce...
Jabal al-Qal'a.
<laughs> Cebel El Kala.
Yes.
Cebel El Kala Old City.
Jabal al-Qal'a.
Baba şükran.
Also, thank you.
Allah razı olsun baba. Evet çok iyi anlattı. Adamlar İngilizce süper abi. Bizde sıfır İngilizce. Yes no o kadar. Bir de water diye biliyorum. Onu da öğrendim. Su, water.
Evet sayın seyirciler, şu anda sabahın altısı ve ben neredeyim görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Biliyor musunuz? Evet, arkamdan at geçti. Görüyor musunuz? Abdülhal atlar gitti mi? Atlar gitti mi? Daha ha, gidiyor, gidiyor. Sarsma, sarsma kamerayı. Evet, bir tane daha at geçiyor. Şu anda Petra'dayız sayın seyirciler. Tabii Petra yolundayız. Buradan para ödedik girişe. yirmi bir dinar. Biliyorsunuz dinar çok pahalı. Vallahi bir kişi yirmi bir dinar iflas ettim. Bak bir tane daha at geçti. Buradan bir yol var böyle bir yüz, yüz metre veyahut da iki yüz metre. iki yüz metre böyle gidiyorsun sayın seyirciler. Ondan sonra giriş yapıyorsun. Nereye giriş yapıyorsun? Petra'ya. Peki Petra'da bizi neler bekliyor? Nebatileri anlatacağım. Haçları anlatacağım.
Dinar.
Evet, evet bu kazıkçı bu herif. Esasında iki dinarı pazar, esasında üç dinar diyorlar. Pazarlıkla, pazarlıkla iki dinara gidebilirsin sayın seyirciler. iki dinara. Dönüşte de
Seven dinar the sick, the sick. Number one, the Petra.
ha, adam bak, evet bunlar. What's your name baba?
My name Hamad.
Hemen, hemen iyi.
Yeah. What is your name?
Taner, Taner.
Welcome, Tanash.
Şükran baba. Ha.
Yeah, this be fun, boy. T'entends pas ou quoi? Si. L'amour avec grand A, celui qu'on se sert. C'est après les mômes qu'il commence pour de
Ve işte sayın seyirciler görmüş olduğunuz gibi Petra, Petra kentinin girişine geldik. Burası giriş. Evet, görmüş olduğunuz gibi orada giriş yazıyor. Kim yapmış burayı? Nebatiler yapmış. Kimden kaçmışlar? Söyleyeceğim hepsini yavaş yavaş, biraz heyecanlanın. Heyecanlanın. Abdül iyi çekebiliyor musun? Aferin. Oh, yoruldum be. yüz kilometre be kardeşim. beş gün sürüyormuş burayı dolaşmak. Hani böyle kısa tur atarsan bir gün ama beş gün sürüyormuş. Komple dolaşmak beş gün. Five days. Bak onu öğrendim İngilizce. Five days. Fünf, beş, Almanca days ne demek? Takma. Abdül. Abdül dondu abi.
Ah, boy. Aliva. Hey, sir. Hey. Gungo soup recipe, man. Hey. Aliva.
Ya, adamlar nebatiler düşünmüşler. Niye düşünmüşler? Su yolu burası. Buradan şehre böyle su akıyor sayın seyirciler. Hidrolik su sistemini kurmuşlar herifler zamanında. Öyle yazıyor orada, hidrolik su sistemi. Nasıl oluyor?
Mama tell me say we shell the gungo peas, one salt To put with it, some fresh meat to put with it, some cow skin to put with it, some chicken foot to put.
Bakın nasıl Petra'nın sokakları, dar sokakları böyle değil mi? Bu şimdi dar değil daha. Daha neler varmış böyle sayın seyirciler. Böyle eğilecekmişiz böyle, tık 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 böyle geçecekmişiz. Evet. Nerede kalmıştık? Ha. Aynı burası şey gibi, film stüdyosu gibi değil mi? Ya bak şimdi nereden neyi bağlayacağım? Burada kim film çekmiş? Hadi bakalım. Kim film çekti? Abdül. Hemen söyleyeyim size, Indiana Jones. Indiana Jones burada ne yapmış? Bir bölümünü o seri halinde Indiana Jones bir, iki, yok kırbaçlı adam, yok taş kafa adam, yok bilmem ne adam. Bir bölümünde burada çekmişti. Hangi bölüm bilmiyorum ama hangisi Abdül? Böyle Abdül Abdül Halil. Indiana Jones. Abdül dondu yine. Abdül söylesene oğlum hangisi? Yok, Abdül'den ses yok abi. Indiana Jones da kardeşim burada çekmiş. İleride ben de film çekeceğim, burada çekeceğim ben de. Değil mi? Çekemez miyim film? Abdül, move, move, move. Abdül, move. Ha? Abdül yok abi. Abdül'ü bir görsen korkarsın. İki metre boyu var Abdül'de.
Oh, eh, ba-da, ba-da. Hey!
Ah, ah bak neredeyim. Gördün mü? <laughs> Evet. Kiralık. <laughs> Daire kiralıkmış buradaki daire. Görmüş olduğunuz gibi oda. Başka bir şey yok. Ve kirası da çok ucuz sayın seyirciler. Diyelim ki İstanbul'da kiralar böyle çok yüksek ya. Gel Petra'ya al bunu kirala. Kaç para biliyor musun? elli lira. Evet, elli liraya aylık burada kiralıyorsun. Desem de inanma. Eskiden insanlar burada yaşıyorlarmış işte. Petra burası işte. Ve burayı kim buluyor biliyor musunuz sayın seyirciler? bin sekiz yüz on iki yılında İsviçreli bir gezgin. Böyle adam gezgin, geziyor. Gezerken bir bakıyor buraya bir geliyor. Aman kardeşim diyor, burası ne falan derken buranın Petra olduğu ortaya çıkıyor sayın seyirciler. Baksana gezgin bulmuş abi burayı bin sekiz yüz on ikide. Vay be, helal olsun adama.
Burası toplam yüz kilometre ve komple dolaşmak beş gün sürüyor sayın seyirciler. beş gün. Turistler geliyor zaten burada. Petra'da oteller var böyle. Otellerin fiyatı değişiyor tabii. Onu da söyleyeyim ben size. Lüks oteller iki yüz dolardan başlıyor. Günlük şey oteller, sinek de çok var arası. Her şeyi de getirmeyi unutmayın. Sinek ilacınızı sürün böyle. Küçük böyle köyne otellerde onlar da işte elli dolar falan. Evet, ne demiştik? yüz kilometre sayın seyirciler. Ya şükran. Zamanında. Ha? Abdül bir şey mi oldu? Ne oldu? Titretti mi kamerayı yine? Flu mu çekiyorsun yoksa? Aferin. Evet, burası neymiş? Nebatilerin yaşadığı yermiş. iki bin sene evvel. iki bin sene evvel. iki bin. two thousand years ago. <laughs> Çok iyi İngilizce konuşuyorum. Çok iyi. Thank you very much. İki adım geri kaç. Şimdi, şimdi sayın seyirciler Zafer yolundayız. Burası Zafer yolu. Şöyle hafif döndür kamerayı. Çok hafif, hafif Abdül. Böyle Abdül Adil. Tamam dön bana dön. Evet, görmüş olduğunuz gibi Abdül döndü ve size Zafer yolunu gösterdi. Ve tam arkamda, tam arkamda evet eşek var. <laughs> Tam arkamda eşek var ama ben onu demek istemedim. Eşeğin arkasında da üniversite var. Ya artık o nebatiler bitti biliyorsunuz. Ne oldu? Roma İmparatorluğu geldi buraya. Nebatileri kökünden kuruttu ve artık Roma İmparatorluğu'nun şeyi altında. Neyi Cem Bey? Kontrolü altında ve yavaş yavaş ne oluyor? Şehir tekrar yapılaşmaya başlıyor. İşte sütunlar, mitunlar falan yapıyorlar ve üniversite yapmışlar. Bir şey söyleyecek. Buyurun beyefendi. Ha evet. Şimdi çok hafif şöyle dön Abdül. Hafif hafif dön, dön, dön Abdül. Tamam çok döndün. Aferin. Dön tekrar bana Abdül. Evet. Dönü anlıyor. Arap adam ama öğrettik ona dön. Alt açı, üst açı. Ve burada şimdi üç kademe yer var. bir, iki, üç. Bak gösteriyorum. bir, iki, üç. Ne onlar? Dükkanlar. Burada pazar kuruluyormuş sayın seyirciler işte. Roma İmparatorluğu zamanında. İşte adamlar sebze yetiştiriyormuş burada. Tabii o zaman burası böylemiş. Yine kurakmamış beyefendi. Aa, bakın.
Ha, nehir geçiyor.
Burada şimdi eşek vardı ya arkamda. Hala duruyor mu eşek? Duruyormuş. Arkada okul var. Okulun arkasında havuz var. Ve havuzun arkasında da Roma hamamı varmış. Adamlar da pis yaşayacak halleri yok ki zamanında. Ne yapıyor? Hamama giriyorlarmış, terliyorlarmış. Onun İtalyancası nedir? Hamama giren terler. La cante pasuna ya piscina. Piscina. Va bene. La cante sibila piscina.
Hamama giden terler sayın seyirciler. Anlatacağız, daha çok şey var. Separamento. Evet, şu anda şu anda çok önemli bir tepeye çıkıyoruz sayın seyirciler. Burada birisi diyor ki bana üç yüz elli basamak, birisi dedi sekiz yüz elli basamak, birisi de dedi ki tam bin iki yüz elli basamak. Şimdi bunları sorayım bakayım kaç basamak. How many steps?
Don't know. <laughs> I don't know.
Allah canını almasın. Too much. One thousand, one thousand steps.
I don't think so. Perhaps five hundred.
Belki diyor kız beş yüz diyor. Evet sayı. Thank you very much. Ha canım benim. O kadar güzel kız var. Bunlar bize geldi. Evet. Bu kadın da giden kadın Nebatilerden kalma. İlk Nebati işte bu. <laughs> Evet. Burada peki ne varmış? Monastır. Yani yabancısı monastır. Türkçesi manastır. Evet. Ne oluyormuş burada? Çocuk, çocuk yaşta böyle Roma çocukları ne yapıyorlarmış? Din dersleri alıyorlarmış sayın seyirciler. Tam bin iki yüz elli basamak. Ama birkaç basamakta iki bin sene olmuş kardeşim. Erimiş yani, o kadar olacak. bin iki yüz elli basamak rehber dedi. Abdülcabbar dedi bana. bin iki yüz elli basamak. Çıkacağız şimdi yavaş yavaş. Ben çıkıyorum. Ne oldu, titredi mi? Ne diyorsun? Rüzgardan mı titredi? Tamam. Evet, tepe tabii burası. Rüzgar var. Dağ zirvesine çıktık sayın seyirciler. Aklı olan vallahi çıkmasın. Resimlerde, şeylerde görsün. Videolarda, videolarda görsün. İki saat sürüyor ve keçi gibi tırmanman lazım. Keçi. Keçiler var ya, keçi gibi. Ama eşekler var aşağıda. Eşekleri kiralıyorsun. O da kaç para bilmiyorum. Sen eşekle adamlar buraya çıkartıyor. Ne var abi burada? Al işte. Romalılar işte Petra şehrinin en büyük manastırı. Romalılar zamanında yapmış burayı. Ne yapıyormuş çocuklar, buraya geliyorlarmış.
Din dersleri alıyorlarmış. Burası aynı zamanda yatılımış. Tabii öğrendim, orada yazıyor yatılı. Kaç metre diyeceksin boyu? Hemen onu da söyleyeyim sana. kırk sekiz metre. Ama eskiden elli metremiş. Rüzgar kayayı böyle şey yapa yapa erite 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 ne olmuş? Kaya biraz aşınmış ve kırk sekiz metreye düşmüş sayın seyirciler. Neymiş burası? Manastır. Nerede? Petra. Değil mi? Speramento. Abdül. Şükran. Abdül'e bak. Allah. Abdül'ü bir görsen kafayı yersin sayın seyirciler. Abdül bizim Ürdünlü kameraman. Çektin mi Abdül? Ha? İyi çektin mi? Aferin. Bu hafta da Taner Takipte'nin sonuna geldik sayın seyirciler. Ama haftaya ne yapıyoruz? Tekrar birlikte oluyoruz çünkü Ürdün'ün ikinci bölümü var. Değil mi? İkinci. Second part. Ne bakayım Hasan? Second, second, Second part.
Second part.
Çok güzel.
Yes.
Yes. O yes ne oluyor?
Evet. Evet.
Evet demek. Çok teşekkür ederim. <laughs> Peki, Allah'a ısmarladık.